Güzel insanlar merhaba. Sonunda dogs Coin para çekme bölümü açıldı. Evet, paralarımızı artık dogs Coin'lerimizi borsaya, cüzdanımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Sanırım bu videoyu şu anda Türkiye üzerinde paylaşan ilk kişiyim. Bu yüzden sizlerden bir beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Kanala da abone olursanız beni fazlasıyla mutlu edersiniz. Beğenen beğenmeyen herkese çok teşekkür ediyorum ve hızlı bir şekilde Dogs'larımızı nasıl borsaya çekeceğiz anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle OKEX borsasına kaydolmamız gerekiyor. Çünkü sadece şu anda OKEX borsasına çekebiliyoruz en güvenilir şekilde. Bunun da hemen linklerini yorumlar ve açıklamalar kısmında bırakıyorum. OKEX borsasına oradan üye olur. Bütün indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Onun haricinde bankaya nasıl çekeceğiz bu paraları diye soran çok arkadaş var. Bunun için de Binance TR'ye üye olmanız gerekiyor. Onun da linkini hemen aşağı bırakıyorum. Dünyanın en güvenilir borsasıdır. Binance TR'den bankaya direkt çekebilirsiniz. Bankadan doğruya yatırabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda zaten Binance TR ile alakalı videolar var. Linkten üye olabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar Dogs'larımızı nasıl çekeceğiz? OKEX'e kayıt oldunuz ve kimlik doğrulamanızı yaptığınızı varsayıyorum. OKEX borsası burası arkadaşlar. Varlıklarım kısmına geliyoruz. Buradan para yatır diyoruz. Yatır dedikten sonra kripto yatır diyoruz arkadaşlar. Yukarıdan arama kısmına dogs yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şu simgeyi gördüğünüz an Dogs'un üzerine basıyorsunuz. Ve hemen buradan Dogston'u seçiyoruz arkadaşlar. Anladım diyoruz. Burada bize adreslerimizi verdi. Şimdi buradan tekrar geliyoruz Telegram'a. Bazı arkadaşlar da açılmamış. Panik yapmayın arkadaşlar. Ekipten bilgi aldım. Şu an herkes de açık değil. Bazı hesaplarda açık, bazı hesaplarda açılmadı. Çünkü bir yoğunluk var diyorlar. Bende de zaten bir iki hesap var. Bazılarında açık, bazılarında açık değil. Şimdi şu deposit yazısının geldiği kullanıcılar hemen deposit'e basıyoruz. Exchange diyoruz. Continue diyoruz arkadaşlar. Buradan OKEX'i seçip yine send diyoruz. Burada bir adresiniz var mı diyor. Zaten bırakmış olduğum linkten üye olmuştunuz. Evet deyip yes deyip devam ediyoruz. Burada bize 3 tane soru soruyor. OKEX UID numaranız, dogs adresiniz ve memo adresiniz diyor. Hemen sizlere hızlı bir şekilde onu da bahsedeyim. Şimdi burada bildiğiniz gibi dogs yatır demiştik. Yatırma adresini kopyala diyoruz, yukarıdaki adresi. Kopyaladık. Kopyaladıktan sonra buraya gelip yapıştır diyoruz. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. İkinci olarak hemen bir altındaki comment'i kopyalıyorum. Onu da gelip memo kısmına yapıştırıyorum arkadaşlar. Son olarak OKEX UID numaram kaldı. Onu da nereden bulacaksınız? Hemen buradan geri diyorum. Tekrar geri diyorum. Buradan OKEX ana sayfaya basıyorum. Yukarıdaki gördüğünüz gibi simgeye basarak buradan profilimin içerisine giriyorum. Girdikten sonra hemen burada gördüğünüz gibi UID numarası var. Bunu kopyala diyorum. Tekrar buraya gelip UID numarasını yapıştırıyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Send dediğimde borsaya göndermiş olacak sizlerle beraber. Hemen bunu da deyip hemen send'e basalım arkadaşlar. Send diyorum. Gördüğünüz gibi UID numaranız bu, yatırma numaranız bu, memo numaranız bu diyor.
KYC'nizi yaptınız mı diyor. OKEx'e kaydolduktan sonra bir kimlik doğrulama süreci var. Ayarlar kısmından doğrulama bölümü. Orada kimliğinizi doğruluyorsunuz. Orada burada onu soruyor. Muhakkak doğrulayın arkadaşlar, yoksa sıkıntı çıkabilir. Çünkü burada soruyor gördüğünüz gibi. Bu Dogs'u çekmek istiyor musunuz diyor. Confirm diyorum. Ve çekim tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hepinize izlediğiniz için, beğendiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi OKEx'in ve Binance TR'nin linkleri yorumlar ve açıklamalar kısmında. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Diğer airdroplarda görüşmek üzere. Abone olun, takipte kalın. Sizleri seviyorum.